Diğer branşlarda da hakikaten çok ciddi başarıları, çok ciddi başarılı kulüpleri olan, branşlar olan bir şehir Çorum. E, tabi burada Çorum Belediyesi de çok ciddi anlamda sporun gelişimine yönelik katkılar sunuyor. Lokomotif vazifesi görüyor. Yaklaşık yirmiye yakın branşta var olan ve bulunduğu branşların çoğunda da bulunduğu liglerde en üst sıralara oynayan, şampiyonlukları olan bir kulübümüz Çorum Belediyesi Spor Kulübü. O nedenle tabii belediye başkanımız Halil İbrahim Aşgın başta olmak üzere tüm kulüp yöneticilerini bu noktada hakikaten tebrik etmek lazım, teşekkür etmek lazım. Çorum'a çok ciddi anlamda spor kültürünü aşılayan, spor dostu, sporcu dostu bir anlayışla bu işleri gerçekleştiriyorlar. Sine güçlü bir altyapısı olan bir şehirden bahsediyoruz. Burada da tüm hakikaten bürokrasimiz, Sayın Valimiz, belediye başkanımız, spor il müdürümüz, yine bu işin paydaşları, kulüp başkanlarımız, kulüp yöneticilerimiz, antrenörlerimiz, hakemlerimiz çok ciddi sorumluluklar üstleniyorlar. Biz şahsen bir hemşeriniz olarak Çorum'da spor kültürünün <clears throat> gelişmesinde katkı verebilmek için kendi adıma üzerime düşen şeyleri memleketim, şehrim adına kullanmaya gayret ediyorum. Biz mesela burada organizasyon gerçekleştirirken, özellikle Türkiye Satranç Federasyonu'nun faaliyetleri için söylüyorum. Ben tamamen şehrimin lehine kullanıyorum oy haklarım. Yani Türkiye şampiyonası ise Çorum'da yapalım. Olimpiyatlar yapılacaksa Çorum'da yapalım. Ha buna talip olan birçok il var. Biz bunların arasından Çorum'u seçiyoruz. Şu an Türkiye Satranç Federasyonu'nun en sevdiği, en gözde şehirlerinden bir tanesi. Bu nedenle Çorum. Futbolda da bu, bu böyle. Yani burada bir milli maç oynamak istiyorsan stadyumun olması lazım. Evet. Stadyumun da yetmiyor. Otellerin konaklaman olması gerekiyor. Öyle değil mi? Buna uygun altyapının olması gerekiyor. Şimdi e, bu çerçevede Çorum'da bunları tamamlayan bir il konumunda artık. Yani stadyumuyla, tesisleriyle e, öne çıkmaya başlayan bir şehir e, artık. E, tabii bu noktada da artık da biraz e, taşın altına el koymak gerekiyor. Biz de üzerimize düşeni yapıp bir davette bulunduk. E, başkanımıza milli maçı Çorum'da oynayalım. E, Biz misafir edelim milli takımımızı bir maçında dedik. Sayın Başkanım sağ olsun bu konuyla alakalı çok ilgili davrandı. Hatta bu daveti yaptığımızda Sinpaş Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Ahmet Çelik abimiz de vardı. Birlikte de bu teklifimizi yaptık. Ben stadyumu inceleteceğim dedi başkan. Bir maça neden olmasın Çorum dedi. Yani bu şekilde Futbol Federasyonu'nun gündemine girebilmek çok